Vallahi süper, billahi süper. Ne enerji bu ya? Bir de kravatın içindeki nokta mendilin renginde. Nereden uydurdun bunu?
Vallahi hanım yaptı ne yaptıysa.
Hanım mı yaptı? Ama hanıma küstü diye bir saat onu gösteriyorsun.
<laughs> Benim şimdi aşık demiş ki
Allah cezanı verecek. Vallahi. Ne demiş aşık?
eğer bir insan küsüyorsa gönül kime küser demiş. Demiş ki gönül hasret çeken, gönül özlem duyan, yol gözleyen ve en çok sevdiğine küser.
Uykusu kaçan.
O yüzden ben sana hep küsüyorum çünkü seni çok seviyorum sevgili eşim demiş.
Vay vay vay. Çepek!
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun canım.
Yanında olmak, birlikte olmak, gene beraber olmak bizim için büyük, büyük bir şeref.
Şeref verdim, buyurun. Allah var etsin. Bundan önceki şarkında da küstüm vardı. Ne, ne ayak bu?
Hepsinde var. Yani demek Cenab-ı Hak bana demiş ki sen küserek para kazan demiş. Allah bereket versin, işi götürür.
Allah Allah.
He.
Bir gün evdeyiz. Derya Hanım'a ben de küsmüşüm. Şimdi küsmüşüm, hakikaten küsmüşüm yine. Ben durup dururken küsülecek bir adam da değilim.
Allah'a şükür, eyvallah.
Dedi ki bana, bu küstüm diye bir türkü çıkmış herhalde. Bir oğlan okuyor televizyonda. Sen geldin ya bana ana. Ondan sonra küstümde patladın.
Tabii ben sana ilk Kurtulam Gitsin albümle gelmiştim.
Derya Hanım söyledi bana. Tabii Derya Hanım, benim senden haberim yok. Derya Hanım söyledi bana.
Eyvallah. Aslında ben İbrahim abi ilk Kurtulam Gitsin ve Eşarbını Yan Bağlama albümde gelmiştim. Sevgili İbrahim Erdemoğlu getirmişti beni.
Evet.
Ee, işte o zamanlarda nasip olmadı tabii ki. Ama sonra küs, yani küserek geldik buraya. Küstükten sonra nasip oldu.
Ama barıştık yani.
Çok şükür.